Böyle bir üstün ırkçılık, aşırı bir kafatasçılık, aşırı bir dincilik ya da faşizan bir ulusalcılık falan, bunları bırakın yani. Barış akademisyenlerimiz neler çektiler bugün barış diye bağıranlar yüzünden.
Aynen öyle. Çok doğru söylediniz.
Yani yapmayın bunu insanlara.
Yani bugün
Bir insan, siz bugün yanlış stratejileriniz ve politikalarınız yüzünden gençlerimiz kaçıyor ülkeden. Bir insanın 24 yaşına, 25 yaşına gelene kadar maliyetini hesaplayın. Yediği, içtiği, barındığı, eğitimi, sağlığı sıfır maliyetle siz pırlanta gibi bir genci başka bir emperyale armağan ediyorsunuz sıfır maliyetle. O insan o ülke bir kuruş bile yatırım yapmadan 24 yaşında yetişmiş eğitimli birini alıyor, sıfır maliyetle ekonomisine katıyor. Biz ne yapıyoruz? Milyonlarca mülteci ve daha da gelsinler, daha da kalsınlar deyip duruyoruz. Yani ülkenin demografik yapısını imha ediyorlar. O yüzden insanların korkusu aslında tutuklanır, mahkemede yargılanır değil. Sokaklar güvenli. Ben niye Türkiye'de yaşayamıyorum?
Doğru.
Türkiye Cumhuriyeti benim can güvenliğimi sağlayamıyor. Ben dün Tele1'den canlı yayından çıkarken oradaki görevliler Beste Açar da buna dair. Şaka mısın Barbaros? Gerçekten metroya mı biniyorsunuz siz dediler bana. Dedim evet, ne var? Dediler can güvenliği. Ya dedim halkım beni korur. Yani hakikaten de inanılmaz olumlu bir tepki var kamuoyunda, sokakta. Bana bakmayın sosyal medyadan o klavşörler küfür edip duruyorlar. Sonra da eşek gibi parasını ödüyorlar ceza davalarında. Yani onlar da Tema Vakfı'na gidiyor. 17 bin ağaç diktik. Bence devam etsinler. Ama bu düşman hukukuyla yürümek hiç kimseye bir şey kazandırmıyor. Siyasi partileri de birbirlerine düşmanlık kazandırmıyor. Önce düşmanca laflar söylüyorlar. Sonra Sayın Bahçeli'nin Ece diyorum işte Özgür'ün yanağına şak şak olur siyasette böyle şeyler dediğini de gördük. Yani bunları yapmayın çünkü toplumun size olan güveni kayboluyor. Toplum bu güveni bir gündedir bitirir. Yani ANAP bir gecede bitti, unutmayın gençler hatırlamaz. Hasbahçe'nin gülleri artık <laughs> deve dikeni tarlaları olsa da
<chuckles>
düzelir. Siyasi partilerin hepsinin raf ömrü benim şahsi görüşüm olarak tükenmiştir. Türkiye yeni bir döneme girecek.
Kesinlikle.
Yeni bir döneme girecek. Yeni oluşumlar var.
Aynı şeyi düşünüyorum.
Yani bu gençler bizim imkanlarımızda olmayacaklar. Daha kısıtlı imkanlarla bir rejim getirecekler ama kendi sistemlerini getirecekler. Ben ona inanıyorum. Yani artık genç nesil çok akıllı ya, dijital devrimin çocukları onlar. İstediğiniz kadar siz algı yönetimi yapın, onlar cep telefonundan bütün dünyaya ulaşabiliyorlar. Bizim gibi değiller. Biz 71'de Türkiye'de televizyon başladığında İstanbul'da İTÜ yayınları, konu komşu bizim evde çay kek partisi vardı. Haftada 2 gün televizyon seyrederdik. Hatta merhum Bedia Muvahhit Hanım dizi seyrediyor o zaman, siyah beyaz, eğlenceli bir anı aktarayım. Uyumamak için 750 gram bezelye ayıklıyormuş Marianna dizisini seyrederken.
<chuckles> <chuckles> Peki etkili oluyor muymuş gerçekten?
Kuzum dedi, keçi boku gibi dedi, derin dondurucu bezelye doldu dedi. Dizi bitmiyor bir türlü dedi. Fakat arada bir uyup kalıyormuş, uyuyup.
<laughs>
Birdenbire dedi İstiklal Marşı çalıyor, bayrağı gönder çekiliyor dedi. Gönder bayrağı. Ben ihtilal mi oldu kuzum diye uyanıyorum dedi. Televizyon kapanırken İstiklal Marşı çalardı ya.
Ya, çok tatlı bir anı ama hakikaten yani böyle, tatlı anıları barındırıyor olmak, ya sizden dinliyor olmak da çok keyifli.
İşte yeni kitap da geliyor.
Evet.
Burada olmazı kitaplaştırdık.
A! Harika, süper.
Evet. Destek yayınlarından ve birkaç kere üstünden geçmem gerekiyor hukuki, çünkü üçüncü şahısların hikayeleri de var.
Belli mi tarih?
Aslında hazır da baskı tarihini karar vereceğiz.
Hı.
Çünkü biz bu gösteriyi Anadolu'nun her yerine götüremiyoruz. Hem salon yok, hem maliyetler falan gerçekten, yani bugün tiyatrolar perde açamıyorlar. Salon kiraları en düşük salon.
Peki sansürle karşılaşıyor musunuz Barbaros Bey?
Tabii mesela <laughs> tabii ki yani sansürle değil de salon vermiyorlar bana yani, hani AKP'li belediye tamam vermiyor ama CHP'li belediyelerden de bana salon vermeyenler var.
Hımm. Değil mi sansür?
Yani tabii ben sonunda boykot ettim Kadıköy Belediyesi'ni. Çünkü Kadıköy Belediyesi CKM Caddebostan Kültür Merkezi'ndeki hanım benim için o olmaz Barbaros Şansal, o müstehcen dedi benim için.
Yani korkunç bir şey bu ya. Gerçekten yani.
Sonra Can Bey, Kültür Dairesi Müdürü galiba şimdi Kadıköy'ün, aradı beni kendisi. Yok Barbaros Bey dedi, bir yanlış anlaşma olmuş. Biz salonlarımızı açacağız size, dilekçe verin bize dedi. Teşekkür ederim ama ben sizin salonlarınıza kapalıyım artık dedim. Yani benim de öyle bir huyum yani.
Evet.
Gökten Allah inse ben Kadıköy Belediyesi'nin hiçbir aktivitesinde yer almam yani.
Doğru bir Yani inanılır gibi değil ya. Ben de Kadıköy'de yaşıyorum ama
AKP zihniyeti işte.
Evet, evet. Ya, AKP zihniyeti, aynı zihniyet.
Aynen.
Ne farkınız var?
Beşiktaş veriyor. Akatlar'dayım 30 Ocak'ta veriyor.
Evet. Evet, onun duyurusunu da yapalım.
Enteresan bir şekilde AKP'li belediyelerden de bana salon verenler var yani. Ama biz genellikle özel salonları tercih ediyoruz.
Hımm.
Yani hem halkımız da istemiyor belediye salonlarına gelmek. Belediye salonlarının kiraları ucuz ama istemiyorlar.
Değil mi? Hı hı.
İstemiyorlar.
Daha özel salonlarda olması herhâlde onları da daha rahat hissettiriyor anladığım kadarıyla.
Daha iyi özel salonlar zaten. Yani Şevket Çoruh'un baba sahnesi gibi Türkiye'de bir tane daha sahne yok.
Daha kaliteli, evet, doğru. Ya, evet, çok güzel. Ben gittim birkaç kere.
Emre Kınay'ın Watergarden Duru Tiyatro gibi bir tane daha sahne yok. Yani hani bunlar çok güzel sahneler bunlar.
Doğru. Güzel sahneler, Şık ve güzel sahneler gerçekten. 30 Ocak'ta duyuralım bir kez daha. Beşiktaş'taydı değil mi? Doğru mu?
Akatlar Kültür Merkezi 30 Ocak, 1 Şubat Bursa Podium Bar, 28 Ocak Antalya Konyaaltı Aspendos Atatürk Kültür Merkezi ve 23 Ocak tekrar Ankara Bilkent Ankara Sanat Tiyatrosu.
Hı hı. Buradan duyuralım. Bütün Burada Olmaz ve Barbaros Şansal hayranlarına kaçırmasınlar.
Sitelerinden bulabiliyorlar zaten, artık bir şeyler yok biliyorsunuz.
Evet.
Hazreti Google'a burada olmaz Barbaros yazınca çıkıyor her şey.
<laughs> Evet. Şimdi hemen asıl böyle hararetli dedikodunun tam da böyle dehlizlerine giriyoruz. ID İletişim Ayşe Barım düşmüyor birkaç gündür Twitter'ın ilk tepesinden. Neden? Ne oldu ID İletişim'de? İşte Fuat Uğur bir yazı yazmıştı TV100'de Eylül ayında. Bugün gündeme gelme nedeni Rekabet Kurulu haksız rekabet uyguladıkları, işte tekelleşme yaptıkları suçlamasıyla belli menajerlik şirketleriyle ilgili bir inceleme başlatmış. Son birkaç gündür Fuat Uğur'un yazısı üzerinden gelen yürüyen tartışmalar üzerinden de soruşturma başlatmış Cumhuriyet Başsavcılığı. Şimdi ama bir sürü şirket var bu arada. İkon da bunlardan biridir. Yine ID İletişim gibi büyük menajerlik şirketlerinden biri. Ama sadece Ayşe Barım ve ID İletişim konuşuluyor. Neden? Çünkü Şenay Sarıkaya ismi geçiyor orada. Belli iddialar var. Bu iddiaların da hep kadın oyuncular üzerinden konuşulması ya da işte LGBTİ meselesi üzerinden konuşulması da biraz ahlakçılık oluyor tabii ama görüş şöyle, iki ayrı görüş var Barbaros Şansal. Bir taraf deniliyor ki ya bunların günahı çok, şimdiye kadar sümen altı edildi. Kimse de konuşmaya cesaret edemedi. Şimdi de rekabet kurulu soruşturma başladı. Herkes konuşuyor. Bir tarafta diyor ki bu taraf bana biraz mantıklı geldi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi bu TRT dizilerini falan yapım şirketleri falan var ya, belli bir tekelleşmek için savaşan. Bu menajer şirketlerinde biraz daha seküler olarak gördükleri için onların imparatorluğunu deyim yerindeyse yıkmak iddiası, yorumu yapılıyor. Siz hangisine katılırsınız? Ne oluyor sizce?
Ben ikisine de katılmıyorum. Şöyle, eskiden siz hatırlamazsınız, gençsiniz, bu Türk sinemasının ölümü aslında o 70'lerde gelen seks furyasıyla başladı. Ve sinemanın bütün önemli aktör ve aktrisleri, buna Ayhan Işık dahil, hepsi sahnelere şarkıcı olarak dökülmek zorunda kaldılar. Olmayan sesleriyle. Yani ben as solist Hülya Koçi dinlemiş biriyim. Maruz kalmış biriyim Maksim'de. Yani maruz kalmaktır o. O yıllarda da rejisörün yatak odası hikayesi vardı yani.
Tabii.
Evet.
Hollywood gibi endüstrileşmiş yerlere baktığınız zaman orada da tabii ki aktör ve aktrisler belli sözleşmeler yaparak menajerlik şirketleri ya da kast şirketleriyle meslek hayatlarını sürdürüyorlar. Yapabilecekleri ve yapamayacakları şeyler var. Ama tabii Glenn Close, Jodie Foster, Meryl Streep gibi insanlara baktığınızda ifade özgürlüklerine dokunmuyor menajerler. Fakat Türkiye'de bu oyuncu tayfasının ifade edebilecek bir yetisi yok zaten. İçi boş.
Mesela Me Too bizde büyümedi. Yani bizde Me Too akımı yurt dışındaki kadar büyümedi.
Büyümez.
Evet.
Büyümez. Çünkü içi boş.
Evet.
Onun da bir tane daha Nur Sürer çıkmadı. Bir tane daha Melike Demirağ çıkmadı yani işte. Yani içi boş. Şimdi o bir tarafta bu var. Diğer tarafta ben hiçbir zaman menajerim falan olmadı benim, biliyorsun, sekreterim bile olmadı. Her işimi kendim görürüm ben. Ben yıl televizyonda yaptım bir dönem ama şimdi çok yani önünden geçmem, kamera görmek istemem. Bu reality show'lar dediğimiz işte gelin kaynanaydı, yok MasterChef'ti, yok Turabi Kurabi, işte neydi o Survivor falan onları.
Hı hı.
Oraya katılmak için müracaat ettiğinde bir yarışmacı elektronik posta adreslerinin şifrelerine kadar alıyor sistem ve 5 yıl süreyle başka bir ekrana bile çıkamazsın diye sözleşme imzalatıyorlar.
Evet. Aynen öyle.
Yani özel iletişimine bile müdahale ediyorlar. Artı seçilmedi, elendi, 5 yıl aç bırakıyorlar. Şimdi o taraf ya da bu taraf meselesi değil. İki tarafın da ahlaki erozyonu, namus fakirliği aynı bu konuda Türkiye'de. Ben size açık ve net olarak söyleyebilirim. Sadece dizi ve sinema sektörü değil. Bu aynı zaman müzik sektöründe de aynı şeydir.
Tabii, doğru.
Bu medyanın içinde de aynı şeydir. Yani
Mesela yakın bir tarihte P. Diddy meselesini konuştuk.
o yüzden spikerliğin kredi kartı limitleri tartışmalarına giriyoruz yani.